Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber arkadaşımın bana çekilişte yaptığı hediyeye bakacağız. Biz arkadaşlarımla hediyeleşiyoruz ve bu ayda yeni yılda bir çekiliş yaptık. Ve bu çekilişte de hediyeleştik. Ee, Meryem, ben, Zümra ve e, Ela vardı. Bu arada yanımda arkadaşım var yine. Bunu tanırsınız artık. Ben bunun adını söylemeyeyim. Bu konuşsun, siz bunu tanırsınız artık.
Bilin bakalım sesinden tanıyarak. Tabii ki de Eymen Oyuncak Dünyası'ndan Eymen. Biliyorsunuz YouTube kanalım vardı. Bir videosunu oynamıştım Gülbahar'ın.
Sadece bir videomda değil ya.
Evet. Artık bir videomda değil iki videosunu oynayacağım.
Evet. Ve bugün çekiliş hediyesi yapacağız. Bu arada e, benim kanalıma da abone olmayı unutmayın ve Eymen'in kanalına da abone unut abone olmayı unutmayın.
Evet. Adı da, adı da Eymen'in Oyuncak Dünyası'ydı zaten. Hatırlayacağım diğer videodan da bakabilirsiniz. O zaman haydi videoya geçelim. Bu arada bunlar, ben sınıfta oturuyordum. Onlar bir şeyler yapıyordu. Onu da söyleyeyim. Hediyeleşiyorlarmış. Sonra bana dedi.
Ama beşinci denememizde artık hediyeleşebildik anca. O zaman Zümra'nın bana yaptığı hediyeyi açalım. Bu arada siz Zümra'yı hiç tanımıyorsunuz. Ela'yı da tanımıyorsunuz. Meryem'i tanırsınız. Bir arkadaşım var ya hani benim sürekli bana paket yapan bir arkadaşım. İşte o. Ama iki kişi farklı yapmıştı. Biri Eymen, biri de Zeynep. Zeynep benim apartmandan arkadaşım. Bir önceki videomda onunla beraber iPhone on yedi Pro Max açılımı yapmıştık. O, o videoya da ilk iPhone on yedi Pro Max açılımım gibi izlenmeler bekliyorum. O zaman sözü çok fazla uzatmadan paketimizi açmaya geçelim.
Bu arada benim de paketim, paket videoma bakabilirsiniz. Gülbahar'ın Oyun Dünyası'nda, yani kanalından.
Benim kanalımda arkadaşımın yaptığı sürpriz paket. İçinden F NAF çıktı. Hiç beklemiyordum. O zaman notumuzu okuyorum. Hayırlı cumalar Gülbahar. Hediyemi umarım beğenirsin. Yeni yıllar dilerim. Zümra yazmış. Teşekkür ederim Zümra. Hemen açalım bakalım neler çıkacak. Şöyle açalım. <gasps> İçini doldurmuş. İlk önce içinde bunlardan başlamak istiyorum. Bakalım daha var mı bunlardan?
Bu arada o açmaya çalışacak ama ben size bir şeyler diyeyim. Ben kanalımda da sürpriz paket açmıştım bir tane. Gülbahar'ım verdi. Onu da izleyebilirsiniz.
Evet. Hmm. İlk önce bana stickerler koymuş. Bir tane böyle bir sticker koymuş. Bubble tea'li. Sonra böyle bir tane kankamın hallerinden koymuş. Böyle yatakta yatıyor. Yine kankamın hallerinden bu sefer çilek. Ee, bir de böyle animatronik diyecektim ya. Karakter koymuş.
Ee, öbürüne geçelim. Orada mükemmel bir şey var, onu sona saklayacağım. Böyle bir tane kapibara sticker defteri. Bunu da kankamın halleri yapacağım. Kapibara kitap okuyor. Kapibara <laughs> Luna Park'ta. Kapibara kelebek. Kapibara domates. Böyle çok güzel. E, bunları kesiyorsun. Arkasından açınca sticker oluyorlar. Bunlar kağıt sticker. Ve çok fazla sayfası var. Çok güzel. Ve Türkçe yazı yok. Çin'de üretilmiş. Yerli malı değil.
Diğerkini ben açıp göstereyim mi?
Göster.
Neydi ki diğerki?
Çıkart. Oo.
Oo. Diğer arkadaşlar çok özel bir şey konmuş.
Bu çok pahalıdır kesin.
üç, iki, bir.
Kameraya doğru göster.
Gördüğünüz gibi böyle
Arkadaşlar böyle bir tane ayıcıklı kolye koymuş. Sence nasıl?
güzel.
Şurası düğüm olmuş. Bu kolyeyle ilgili bir şey diyeceksin mi?
Evet.
Ne diyeceğim?
Ben ilk olarak ayıları çok severim. Ve bu ayıcıklı kolye olduğu için çok beğendim.
Özellikle de Freddy. <laughs>
Yani.
Ya bu düğüm olmuş. Kız nazar değdi.
Galiba video kısa sürdü ama ben videoyu uzatmak için bir şeyler diyebilirim.
Siz burayı hızlandırın ama Eymen konuşuyor. Hızlandırmayın. Sen konuş konuş konuş.
Evet, ben konuşayım. Arkadaşlar benim YouTube kanalımda beğeneceğiniz şeyler olabilir. Oyuncakları tanıtıyorum. Hem beğenmezseniz de o sürpriz paket açılımına bakabilirsiniz. Gülbahar açıyor. Gayet beğeniyorsunuz. İzliyorsunuz kanalındaki videoları. Benim kanalıma bakıp da da beğendiğiniz videoyu izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Açtım.
Hani başka diyeceğim bir şey var mı? Yok. Bu arada Gülbahar'ın kanalına abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Bu şekilde çok güzel demirleri var ve fark ettiyseniz parmağım yara oldu ve yara bandını böyle şeffaf bir tane yara bandı olarak taktım. Ee, eğer ben söz vermiyorum, sadece deneyeceğim. Çekiliş yapmayı deneyeceğim. Ama sadece deneyeceğim yani. Yapmayabilirim. Onu da bu videonun açıklama kısmına yazarım. Açıklamaya da bakmayı unutmayın. Ee, çekilişleri nereden yapıyorlar onu bir incelemem lazım. Ona göre çekiliş yapacağım. Ama eğer yapamazsam da açıklamaya yazacağım. Bunu unutmayın. Açıklamaya bakın videodan sonra. O zaman bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Eymen'in kanalına da abone olmayı unutmayın.
Dediğim gibi. Evet, Eymen'in Oyuncak Dünyası'na.
O zaman bugünkü videom bu kadar.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Eymen'in kanalına abone olun.